Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Ben daha iyiyim. Dün daha beterdim, bugün daha iyiyim. Hatta yine gözyaşlarım şey oldu diye şu yüzlerim bakın ağlamaktan herhalde. İyice kızardım ama geçecek. Allah'ın izniyle geçecek. Kızımı hazırladım. Bugün at çiftliğine gidiyor. Bozat At Çiftliği'nde gezisi var.
Ve orada yarışma.
Onu da göstereyim. Bebeğim dik durur musun? Seni bir çekeyim mi aşkım? Hadi dik dur bak, saçını başını da alacağım. Buraya gel. Gel bir tanem. Işıkta kalmıyorsun ama. Şöyle gel. Evet, süsledim pisledim kuzucuğumu. Saçına tokalarını taktım. Ama tabii belimizde pantolon durmadığı için dönüyor. Kızım bunu ikide bir düzelt. Lastik takmıştım hem de.
Bak.
Lastik bile fayda etmemiş çocuğum sana.
Bak anne.
Ne var o gözüne, ne koydun şimdi? Kızım o göze koyuluyor mu ki deniz kabuğu? Aşkım sen ne yapıyorsun, o gözlerin mahvolur ha. Gözüne girer, Allah korusun.
Deniz.
Yapma öyle şeyler. Bugün erken alalım dediler. Tabii bizde bir koşuşturma var onu hazırlamak için. Erken gelecek değil mi? Benimki var. Bakın nasıl içeri geldi. Bak bu kayıp olan. Oğlum bakar mısın? Şşt, şşt. Nereye? Nereye gidiyorsun? Bak nasıl kaçıyor, bak bak bak. Çabuk çık. Çık aşkım. Çık hadi bir tanem. Çabuk. Bak bak bak. Az değil az. Hemen geleyim diyor. <laughs> Ne haber? Günaydın. Bu da bizim abimin arkadaşlarından.
Günaydın.
Elif Su koşuşturma bebeğim. Saçında toka kalmıyor. Hep toka taktım. Saçlarını, tellerini bol bol ki.
Anne kediye bak, kediye.
Düşüyor çünkü sürekli.
Senin başında bekliyor.
O beni bekler. Şşt, çıkma oraya aşkım. Çık. Çık.
Anne.
Elif Su. Koşturma diyorum. Bak terlersin.
Aldılar dedim.
Koşturma. Araban gelecek şimdi. Şimdi aracın gelecek. Acık sabret. Benim de müşteri çay istedi. Gideyim vereyim de bari. Kızı yolcu edeyim de öyle gideyim diye baktım. Araba gelmedi. Elif Su. Montunu da vereyim ben sana. Üşür diye korkuyorum yine. Hava güzel ama yanında da dursun bari. Bak nasıl sıçrıyor. 5 dakika durmuyor maşallah. Evet sevgili dostlarım, bugün anacığım iğnesini yaptırdı. Geldi. Emine'ye de vurdurmuş. O arada randevu aldım da bir tek anneme aldım da ama kadıncağız işini halletmiş. Maşallah kuzucuğuma. İyi, daha ne yaptı orada?
İyi. Kız bir de çocuğu, küçük çocuğa da aş vurdular 2 aylık. Çocuk çığıra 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 çığıra.
O ayrıdır anne, onun aşısı ayrı.
Yani onun ilacı ayrıdır onun.
Onunki ayrıdır, o ona şey vurur mu bilemedim şimdi.
Buna vuramazlar.
Aşı yaptılar aşı.
Başka.
Aşı var ya hani bizde çocuklarda oluyor ya, o ayrıdır.
Buna vuramazlar buna.
O senin dediğin farklıdır yavrum.
Beri gel de orada ben konuşayım onunla.
Hani çok yaklaşmayayım.
He.
Şöyle durayım diyorum hani.
Bir dakika abi çekeyim ben.
Sen konuş ya. Bence çek. Artık serinlik vurmuş.
Sen konuş ya.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Ağzını aç sesini açık.
Dostlarım, iyi misiniz?
Açık havadasın.
Nasılsınız? Allah sizi bağışlasın çoluğunuza çocuğunuza. Allah sizi beyinizi sizden ayırmasın. Allah yuvanızı bozmasın.
Amin. Akşam beni bir şeyden aradılardı. İşte arkadaşı vardı Canan Hanım YouTube'da. Aradı sağ olsun. Senin için de selamları var yine.
Bağışlasın.
Seviyoruz teyzeyi diyor. Teyzenin dualı teyze diyorlar sana, hep öyle oldu adı.
Adam gel, geri gel.
Bol bol.
Sen kendi gazı yanmasın.
Ay, özlü gel.
He? Kim?
Gel abi da çekti canım.
Annem öksürük duymuş. Korkusuna ay, görüyor musunuz? Anne çok ileri gitme yavrum. Düşer müşersin. Ben uzakta duruyorum zaten senden.
Ama yordu beni.
Öyle işte yavrum.
Ha, ben yordum.
İyi işinizi hallettiniz ya, gerisi boş yavrum.
Etti bir şeylerimizi. Çok şükür Allah'ıma. Hemen dedi ki yürü içeri git dedi. Biz gittiğimizde iki kişi vardı.
İnşallah.
Sonra ondan sonra da çocuk geldi. Çocuktan evvelce ben vurundum. Emine azıcık gece kaldı. Çocuk vuruldu.
Emine zaten randevulu değil diye vurmuş.
Nasıl? Ha. Ya şey dedim ben. Git sor da dedim. Şey, randevu almaya lüzum yok dedi. Yürü vurun dedi kız.
İyi, zaten biliyorum.
O, sen de aradan çık dedim. Kötü mü demiş?
Aynen aynen. Şimdi bir daha mı gidip geleceğim, randevu alacağım.
He.
O da var. Şu saçını düzelteyim bebeğim. Haklısın yavrum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Onlar yorum yazıyor. Allah razı olsun.
Çoluk çocuk nasıl? İyi mi?
Allah iyilik versin hepsine.
Amin, amin, amin. Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun. Çoluğunuzu çocuğunuzu sizi de. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Bu ya sene gibi ayılmış yine.
Amin. Amin cümlemizden. O kedi sürekli uyuyor.
Sene gibi ayılmış.
Ben de gittim işte işlerimi hallettim.
İyi ettin.
Hasta mı nedir bu?
Tabii çok dolaşıklı oldu. Yine git gel git gel.
Evet.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Bugün hepsini halledemedik. Yine halledemedik.
Aynen.
Anlamadım. Altı üstü bir kredi alacağım ama ne kadar dolaşıklı bir işmiş.
Şimdi seni gene yatıya gitti, yine gitti bak.
Allah kerim bakalım işte.
Akşam üzerine geldim.
Artık. Olacak bir şekilde.
Şimdi bir kişi de mi olacak? Bir kişi mi olacak?
Şimdi yok. iki yere daha varılacak.
Herkes cebinden
Önce dosyam elime gelecek.
Aynen.
kimse kimseye bir şey ısmarlamaz.
Neyse Halk Bankası'nı kapattık. Öbür borcu kapattık. Kapatmamızı istedi ya, kredi çekildik. Mecburen bir daha kredi kartından alındı. O kapatıldı.
Evet.
Allah'ıma şükür olsun. Bugün daha iyiyim de. İşlerimi halledebildim.
İyi.
Benim kuzucuğum da at çiftliğinde bugün evet gelir. Babaannesi de zaten aradı, onu alacağını söyledi.
Ya niye vermesen de vermesen. Bunlar da hasta olurlar da, çocuk hasta olur, korona olurlar.
Şey yapma. Şey olmaz. O şey yaptı. Şimdi kız da gitmek istiyor anne. Kız aradı.
Yesin madem bir hava alsın.
Çocuğum azıcık hava alsın. Yapacak bir şey yok.
Epey de gitmedi.
Havada biraz insan korkuyoruz hani şu durumda çocuğu sürekli de göndermeye ama onlar da özlüyor, bir şey diyemiyorum.
Öyle.
Diyemiyorum, ne yapalım?
Çocuk bir yanı senin bir yanı onların. Ne yapacaksın?
Aynen aynen.
Çocuk iki evli erkek gibi geziyor çocuk.
Artık. <laughs> Annem ona öyle diyor. İki evli erkek gibi diyor çocuk diyor.
Hanım ağa o.
Bir oraya bir oraya.
He?
O hanım ağa. Hanım ağa değil.
He, gitmiş oralarda. Baktım resimde atleti matlet dışarı çıkmış. Nasıl koşturmuş, ne yapmış bilemedim. Dedim ki hatta kızım bak bu atlet dışarı çıkarsa içine at demiştim. Hiç bakmamış. Oynuyor baktım resimde. Aynen aynen. Face atıyorum ben onu da.
İşte o çocuk bak, ciğerim olduğundan çocuk, senin çocuğun.
Artık.
Ben onu oraya gitti diye bir sene geçti sandım.
Annem çok özlüyordu onu diyor. O büyüttü ya.
Evde alıştın ona.
Diyorum tabii biz büyüttük oğlum.
Alıştı alıştı, onun sesini arıyor orada.
Tabii.
Büyüttüm diyerek ona çok üzülüyor çok. Ona ayrı yanıyor. O kuzucuk büyüyecek.
Kırgından sonra biz sorsana Meleğe boyuna geldik gittik geldik.
Aynen aynen. Annem çok ilgilendi. Çok gitti geldi.
3 defa düştüm arabada.
Evet, ayağı da kaymış kadıncağızın. Kaç kere yanıma gelirken.
Hep beraber beni kaldılar o kadar. Adamlar neyleri de var. Beni kaldılar. Teyzeciğim sen nasıl düştün, nasıl düştün?
Hani insan deli olsa yine kaldırır adamı.
Ha,
Değil
Aynen.
adamın bak arabacı da ne yaptı biliyor musun bize?
mi Cihan?
Bana dedi ki in dedi. Ben inmeden arabayı bir sürsün mü?
Aha.
Dikkat etmiyorlar. Hiç etmiyorlar. Hiç.
Havası var ha. Beni altına alacak neredeyse.
Aceleleri var.
Ama cezası vardı işte.
Yetişecekler. Sanki bir yere yetişecekler. Bak bugün baktım ilk araba aramıza giriyor. Hangisiydi acaba? Bulancak mı? Yoksa dedi, ikisi de Piraziz'le ikisiymiş. Araya niye giriyorsun? Sıra kapacaklar sıra. Bildiğin sıra kapmaca oynuyorlar.
Evet.
Ha sonra
Ama Allah korusun bir şey.
Selamünaleyküm.
Selam abi merhaba.
Aleykümselam.
Ne haber, nasılsın, iyisin?
o söylüyor.
Aynen görüşürüz ya. Belki gidip geldik.
Uğraş ondan sonra orada kaza olsa vay başına bela.
Sağ ol abi ben de. Nasıl keyfana iyi mi?
Ya öksürüğü biraz kesildi.
Anne o da galiba abinin
Bunlar şey
Onu
kardeşi herhalde.
sıra bu tezgah ben yarım kaçtı tezgah
Kardeşi de hasta vardı bizim
ona buradan ha
gibi.
apartmanda.
Ya
şurup alın.
Apartmanda hasta vardı, onu söylüyorlar.
antibiyotik verdi doktor, anacığım şey yazdı.
O.
Kadıncağız yaşlı biraz da.
İşte ben bilmiyorum ya, öksür.
Abi yaşlık abi.
Öksürük falan var kadında.
Yaşlık var yanlış anlama.
Ya şimdi kalp kapağı
Tabii damarda, kalpte de, kalp kapağında da sorun var herhalde.
Tabii tabii.
fazla hava kaçırıyor.
He, yaşlık.
İşte o kötüymüş, öksürük yaparmış.
Bypass ameliyatı
Götürmez.
Ay Allah'ım sen koru.
olduydu biliyor musun?
Bypass ameliyatı olduğu için de
Oldu muydu?
Olduydu.
herhalde bakın sorunları büyük olmuş.
He.
De ondan.
Ne yapsınlar?
Allah kendisi abi.
Gidiyorlar, geliyorlar, ilgileniyorlar.
Amin. Allah iyi etsin.
Amin amin.
Allah.
Zaten bir oğlunun yanında yaşıyor.
Haydi.
Allah sağlık versin. Önce sağlık. Evet, anacığım yine söyleyeceklerini de söylesin.
Şurada var mı daha o?
Öylece bitiririz.
Bizim üniversite soluk alamadık yanlış anlama.
Senin dualarını çok seviyorlar anne.
Allah ömrünüzü uzun etsin. Allah muradınızı versin.
Amin.
Devletinizi artırsın.
Amin.
Cenab-ı Allah'ım çoluğunuzdan çocuğunuzdan havası kaldırsın.
Amin benim yavrum.
Evinizi barkınızı dağıtmasın Allah.
Benim yavrum çok duacı, çok.
Kocanız da yanınızda olsun.
Aynen dediği gibi annemin benim kızla çok ilgilendi evet. Geldi gitti sürekli. Onun elinde büyüttü sayılır.
Evet, biz büyüttük onu. Onu
Onun için ona kıyamayayım neyle ikisi.
daha geliyordum. Adam bana diyor ki çıkmış arabadan. Bir şey oldu mu bir yana diye doktora götürürüm sen diye. Doktor başını takarım sen diye. İndirmeden beni dedim arabayı sürdü. Ya altına çeksen olacaktı dedim.
Yani ben de gör. Ey Allah korusun. Hem de bunu indirirken yapıyor bakın.
Hav hav.
Hasta inecek, yaşlı kendini indirecek aşağı. Yaşlı yani inecek aşağı, yaşlı indirecek.
Ha?
Değil mi Cihan?
Hayır sabretmiyorlar, sabretmiyor. Az 2 dakika bu yaşlı senin gibi, benim genç gibi inecek adam mı?
Beni indir zannetti. Ya da kilitlemesi.
Gençler bile o kadar çabuk inemiyor da.
Evet.
Yok abi.
İnsan acele edersen yani.
Anam hava borusu var ya.
Elini sıkıştıran oldu kaç defa.
Gitmem.
Kapıyı kapatıyorlar acele acele.
Ne oldu biliyor musun? Sanki altına alacak araba beni.
Tövbe estağfurullah.
İndim soluk.
Melek ben de geldim yanına abi çek.
Gel gel sen de çekin. İyi olur ikizi bir alayım.
Hazırımı tutayım da.
Hatta ikizin bir resmini alacağım şimdi.
Ha. Ha böyle iyi.
Abim de geldi. İyi oldu bak sohbete eşlik etmiş oldular.
Ha.
Öyle işte anacığım böyle ne yapsın. Çok çekti ama alıyor şu anda.
Çekiyi ben alayım mı? Tamam.
Ama şükürler olsun kızı büyüttük. Hep yanımıza aldı.
Hanım ha o.
<laughs> Hanım ağa gitti. Şimdi at çiftliğinde atlara bindi. Çok seviyor. En azından memnun kaldı
He, ben diyor
Bini o.
çocuğum.
ata bineceğim diyor yarın.
Bini.
Sabah diyor kaçta kalkacağım ben diyor. Sabah oldu ben de erken kalktım bak gördün mü diyor. Bana kalkamazsın dedin diyor.
<laughs>
Saat 11'de yatıyor 12'de yatmaya başladı. Daha kız yatmaya.
Şimdi yine gezmeye mi gitti o?
Şimdi o gezmede bakalım inşallah öğretmen demez ki servis yok gelin alın derse yandık bir daha gidelim. Emine'yi gönderirim. Emine 2 dakika alır gelir.
Hemen alır gelir.
Emine onu biliyor. Onun orayı biliyor öğrendi.
He. Ha buraya gitti, ne oldu bu okula?
Buraya gelecek şimdi. Burada değil şu anda.
Tamam da buraya kayıtı buraya yapacaksın.
Hala bir şu anda ondan sonra orada olacak işte. Aynen aynen bundan sonra burada olacak.
Ama yavrum bir sürü arabaya veriyor.
Kayıt geçti zaten.
Ha tabii.
Hepsi yordu beni.
Emine burada gider oradan alır gelir.
Kız iyi okusun derken hep mahvolduk.
Burası yakın.
Ha, acık maskara şey de şöyle net alsın az.
Parasından çok bir şeye yaramadı ki. Götürdüm ya ne oldu?
Maskara şey, maskara.
Anne esmeye de başladı. Seni şimdi eve atacağım.
Öyle ha, öyle.
Hemen hemen Emine gelir seni alır gider.
Ha.
Çünkü esince de sen hemen havadan nem kapıyorsun.
Evet, evet. Doğru.
Öyle işte abim de burada Allah razı olsun.
Evet.
Ben yokken o ilgilendi.
Olacak.
Adam gide gele gide gele her işi şey yaptılar, sarfa sardı.
Olacak abi, olacak.
Bir gittim bir daha geldim. Valilikte şey taşınmış benim haberim yok.
Abiler ne gün değil mi? Öyle.
Allah razı olsun.
Ha.
Valilikte tapu çoktan taşınmış değiller.
Allah ömrünüzü uzun etsin yavrum. Her namazda hepinize dua
Oraya doğru orada işlemlerim var diye diyorum. Nasıl olacaktı bu şimdi?
Ben
ettim Allah'ım.
Hep işlemler karıştı.
bak hasta diye kaç gündür çay bile içmiyorum evde. Hasta diyeyim biliyor musun?
Allah razı olsun bak hep uğraştı.
İçmiyorum.
Değil bu evde değil.
Ayaklarımı.
İçmiyorum.
Kardeşim o bana yardım etmese diye ben diye ne yaparım?
Ben evde de annemin yanında hiç olmadım. Hep odama ayrı yattım.
Yapamaz.
Bu gece bir iki günde evde ayrı yatarım. Yine ondan sonra odaya gelirim.
Ha.
Az sesim tam düzelsin.
Ama benim evde gelmiyor işe. Yok.
Ben de işte gelmiyorum. Ben şimdi odayı değiştirdim aynen.
Odadan çıkmaz. Yemeği kapıya bırakayım, buradan yiyeyim.
Elif zaten 2 gün olmaz. Pazartesi günü gelir.
Ölçmesin. Ağzı bağlayın.
3 gün olmaz hatta.
Ha.
Çocuğum da gider. Ne yapalım? Hüseyin abinin oğlu da hastaymış. Kendini oraya izole etmiş çoktan. Odasını değiştirmiş çoktan.
Grip çok odadan çıkmıyor grip.
Odadan hiç çıkmamış. Yanında da koymamış onları. En azından şimdi ailesi.
Bu mu? Yemeği önüne koyuyorsun, orada yiyecek.
Ama şimdi en azından şeker sizde rahatsızlıklar var.
Kendi alacak.
Hep Allah göstermesin.
Ne olacak, olacak oğlum öyle.
Hepsi zor.
Ya doktora gitsen virüs değil şimdi gribi.
Tabii ki hepsi virüs hepsi.
Ha.
Değişen bir şey yok yani. Bu sefer kendini anasından da babasından da korumuş. İkisi de rahatsız biliyorsunuz.
Ha.
Şeker var, tansiyon hepsi var.
Hepsi var, hepsi.
Kadıncağız zaten şey gelmedi değil mi yengem?
Bu gelmez o saat 4.30 anca gelir.
Bu yemek falan yapardır.
Bu namaz kılmana gelmez.
He, namazda kılar, Mehmet'e yemek falan verirdir belki.
Ha. Ha.
Öyle işte. Anne Emine'yi çağıralım da seni gönderelim.
Çağır çağır, eskiye bak.
Emine! Az ben şunları bir halledeyim.
Yemek dur.
Az benim bakın uykucuya bakın. Her yere bile bayılıyor bak.
Az bak bu niye böyle?
Kafa nereye bayılmış, kendi nereye bayılmış. Bu benim dükkanın kapısına. Anası da geliyor şu tarafa bayılıyor. Bunlar beraber ayrı ayrı yerlere. Ay çiçeğim de düşmüş bu arada.
Bu burada yatar.
Onun yeri burası. Çiçeğim de düşmüş.
11 gün gelmedi.
He, gelmedi gelmedi bir geldi tam geldi. Aşısını yaptırdı geldi. Emine de yaptı.
Yapılayım mı yine?
He, tabii yaptırabiliyorsun yine.
Sen kaç aç yaptırdın?
Randevu aldık randevu.
3.
4'ü yaptır.
4'ü randevu almamız lazım ama.
Necla Melek alır.
Nerede yapılacakmış?
Ha burada aile doktoru.
Sağlık ocağında vurdurabiliyorsun. Ama randevusuz da verirler bilemiyorum. Emine'ye vurmuşlar.
Ya beni korkutmayın ya.
Çin'e vuruyor.
Emine'ye vurmuşlar. Niye korkuyorsun ki? Herkes vurduruyor artık.
Ben vuruldum ha. Yine de vuruldu.
Hep yine yaptırıyorlar. Sen merak etme.
Randevusuz Çin ilacı oluyor.
Ne?
Randevusuz Çin ilacı oluyor.
Çin oluyormuş ama. Alman şeyi olmuyor.
Alman olmuyor.
Sen Alman vurdurdun. Doğru ya sen Alman.
Yok yok, Çin vurdurdum be.
Sen de mi Çin vurdurdun da?
Evet.
O zaman vurabildiriyorsun.
Ya ben bir...
Zamanında olduysa sorsana ne korkuyorsun?
Yette vurur. Yette vurur.
<clears throat> Ben randevu aldım bugün. Pazartesi vurulacağım Alman aşısı.
Ha.
Burada.
Ne haber?
Siz Alman mı? Alman mı?
Az anamı göreceğim. Az kapıyı aç teyze. Aç aç aç. Oradan ayrıca bir çay versene ya.
Evet Necoş'um sen ne yaptın? Murat ne yaptı?
Abi yeni oturdun ya. Hayır hayır var mı işin?
Burada evde açıyor, milletvekillerine telefon açıyor.
Melek bu ne diyor ya?
Oldu. Gitme bak.
Yine milleti mi arıyor?
Albüm diye bir saattir aradı. Ne yaptı yaptı işte.
Anam bundan sonra engelleri iyi. Bu sefer başlayı ben engelden çıkarsın. Arayın da ben engelden çıkarsın. Çocuk rahatsız.
Ya Ankara, İstanbul aranmaz ki.
Karşı tarafta bunu anlamak istemiyor.
Çok yazar. Anlamıyor ki. Bir saattir arıyor. Ne yaptı yaptı işte.
Ankara yazmasından fazla. Çocuk orada kafasına göre takılıyor.
Evet. Arıyor.
Ne yapacaksın?
Herkesin arıyor ki yasak diye çıkmıyor, yok diye.
Anam sen kalın giymişsin. Üstün yanmıyor musun?
Hı?
Üzerin kalın olmuş o üstündeki. İnce mi o kalın mı? Hırka.
Yok ince de.
İyi.
Ne kedi yatıyor yanında.
Orada yatıyor. O hep baygın.
Kapının önünde.
Bak kulağın da havaya dikiyor. Kedi deyince nasıl dikiyor görüyor musun?
He.
Benden mi bahsediyorsun der gibi.
Bir şey öyle sanıyor.
<laughs> Bak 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 az değil az.
Bir şey öyle sanıyor.
Kulaklarını oynatıyor o zaman. Hemen oynat. Bu çok baygınlığım. Bunu ben bilmiyorum bu.
Tam kaç gündür yanıyor.
O devamlı uyuyor.
Bu kız da değil erkek ama bu hep uykucu.
Hmm.
Ortalık yanıyor tabii ki. Dün, geçen gün ablamlar denize menize gitmişlerdi işte.
Yanıyor, yanıyor. Allah yapmasın. Allah yapmasın.
Amin ya Rabbim amin.
Allah her şeyin kararını versin. Kaç gündür yanıyor. Gerçekten yanıyor.
Kaderler ne yapıyor?
Kader dün yanımdaydı.
İyi çocuk.
Ondan sonra
Basabileyim bari kız yine. Şimdi düzeldim biraz.
iyi, çok şükür düzeldi biraz geziyor.
Anam iyi iyi.
He. Öyle demedi, öyle demedi. Ben şimdi dişimi basayım diye, beni korkutma diye, öyle demedi.
Anam maşallah çocuğuma.
Kırıldı demedi, çok korkuyor.
Doğum günüm bana geldiğin gün dedi. Bak sana alacağım.
Doğru doğru hatırlamak istemiyor çünkü. O anı hatırlamak istemiyor.
He, çok akıllı, çok çok.
Maşallahı var. Şimdi çocuklara laf yetişmiyor.
Bu ya diyor, bu ya sen fena pissin diyor, bu ya diyor.
<laughs> Dayısına.
<laughs>
Bu da güzel
Ben seni
Oğlum, kızım sen onun dayın, sen dayın, dayı diyen sonunda.
Muyat.
Döverim seni hadi.
<laughs> Döver çok şey.
çay söylerim
Hiç altta kalmaz o.
Ana, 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 evet, evet, onda bir diller var, sen ne diyeyim ben bilemeyeyim.
Anam anam az. Evet evet onda neler söylüyor neler o.
Evet ya.
Onun benimki şu anda şeye gittiler.
Sen kız nerede?
Habire yanıma gelirsen çay söylerim sana yanıma gelirsen.
Okulda da at çiftliğine götürdüler. Atlarla oyun şey yapacaklar, gezecekler. Hem yarışma falan varmış.
Nereye götürdüler?
Bulancak'ta at çiftliği var. Yarışma falan var oralarda. Çocuklar orada hem okul okul götürdü.
Kim götürdü?
Göz
Ben değil.
O mu götürdü?
gitti.
Çok
Ben de başka bir şey versin.
Göz gitti.
sevinmişler okulda. Her türlü yarışmalara girmiş.
Göz gitti. Göz.
Ha, çok eğlensin diye.
Eğlensin diyerek.
Hmm.
Bakalım inşallah siz gelin veliler alın demezler. Tek isteğim o. Bir daha kalkıp şimdi bugünden beri zaten dışarılardayım. 4'te de az işim var yine. Saat kaç? 3.30.
Ne dediğini bilin.
He.
Onu da halledeyim. Tamam olacak Allah izin verirse. Kan tahlilim de vardı. Orada tam kan verdim.
Ya siz korkmuyorsunuz, ben korkayım ya. Alman aşı yani kim vurdurmadık biz.
Ben vurdum ha.
Ben vurdurdum,
Vurdurmadık mı?
Ya
hiç sorun değil.
Ki
Ben hep Alman.
ve 4 tane Alman aşısı vurdurdum. Neyle kılıyor?
yani kim vurdurmadım işte.
Niye?
Niye olsun
Bir şey olmuyor ki olsun.
Slovak.
ne?
Hayır, en sonuna Alman vurdurabiliyorsun zaten.
Daha iyi ya karışık yaparsan.
Onda bir şey yok ki.
Ya o ağır tutuyor adamı ya.
Bize bir zararı olmaz.
Karışık yaparsan daha iyi.
Ben korkuyorum.
O zaman tamam, sen korkuyorsan sen istediğini vurdur.
Yüz binlerce insan vurdurmuş aşıyı bir sen mi korkacaksın ya?
Ki ağır tutuyor değil araya.
Ağır tutuyorsa zaten sen zayıfsın. Ağır tutabilir.
Yeğenim de var burada.
Bak tutmaz tutmaz.
Burada yeğenim de var. Aziz abi ne diyorsun? Sen vurdurdun mu? Kaçıncı aşı oldu?
Allah aşkına, Allah korusun. Varayım elini
6 olacak 6.
Maşallah maşallah. Aziz abi 6. da yaptırmış.
Pazartesi günü 6. olacak inşallah.
İnşallah.
Randevuyu aldım.
O çok iyi. Haydi bakalım hayırlısı olsun.
Olsun. Kötüye bir şey olmaz.
Ben şuraya gideyim de testim çıkmış mı bakayım. Sabah şikan verdi mi?
Niye mi?
Sınava mı girdin test çıkacak?
Onu... Ha burada şey ya, sınava girdim tabii canım. Aa.
Sen ne kadar
Aziz abi yine vurdu sana, iyi oldu.
Yine vurdu yine.
<laughs> Yine iyi oldu sana.
Evet arkadaşlar, sahile çıktım şöyle geze geze. Azıcık yürüyüş yapayım dedim. Ha, yalnızım. Olsun. Bir değişiklik olsun dedim. Kızım gitti babasına. Ben de tek kalınca. Bir farklılık iyi geldi. Şimdi size oradan da görüntü alacağım. Bir kere zaten aynı yerden görüntü. Bakın. Harika manzaraları. Süper. Evet, burada Cumhuriyet Parkı'na geldim de burada düğün de varmış. Ay, eskiden Aybasıl Limanı'nda burası, bilenler bilir. Kahvaltıya falan gelirdik eskiden. Şimdi düğün falan da olmuş. Çekim yapacaktım ama bu müzikle çekim kabul olmaz. Direkt beni telif hakkına götürürler arkadaşlar. Evet, biraz da böyle alayım dedim. Manzarayı bir de böyle görün. Ay, elim de geldi, kusura bakmayın.